Bize hazırlarlarsa geçtiğimiz Mayıs ayıydı galiba.
Mayıs ve Haziran'da.
Mayıs ve Haziran'da sen bizim için gittin Çorum Kargı'da ve Hakkari'de orada o yöresel peynirlerden yaptın.
Evet. Evet, çok Anadolu'nun çok kadim peynirleri. Gerçekten Anadolu'nun böyle özü hem Çorum Kargı'nın coğrafi işaretli peyniri, Hakkari'nin unutulmaya yüz tutmuş bir peyniri.
Çorum Kargı yerinde sütlerini sağıp yaptı. Bir de Hakkari'de çok güzel bir peynir yaptı. Bir izleyelim mi onları? <laughs> İzleyelim peki. İzleyelim. Mesut amcadan da aldık okeyi. Buyurun o görüntülere bir gidelim. Ondan sonra çok önemli şeyler anlatacak Nurper bize.
Gıda mühendisi Nurper Özcan, Kargı Yaylası'na gidiyor ve orada en doğal yöntemlerle tulum peyniri yapmayı öğreniyor.
Alişan Bey merhabalar. Şu an Çorum'un Kargı Yaylası'ndayız. Şu an Emine teyzemle beraberiz. Çok güzel bir aileyle beraberiz. Çorum'a ait, yöresel olan, unutulmaya yüz tutmuş, coğrafi işaretli Çorum Kargı tulum peynirini üreteceğiz. Çiğ sütümüzü sağmaya başladık. Daha sonra hiç ısıtmadan çiğ formuyla içine maya atacağız.
Nurper Özcan, Emine teyzeden inek sağma görevini devralıyor.
Emine teyze, bana bir göster bakayım nasıl oluyor bu?
Efendim. Gel bakayım buraya. Şöyle. Şu baş parmağını şöyle tutacaksın. Ha. Şöyle asılacaksın.
Oo teyzem benim.
Ha. Çek çek çek. Korkma, çek. Bunu ben tutayım, sen şunu bak.
Tamam.
Bak. Sık şöyle, sık. Şöyle. Ha.
Sütü sağarken ufak bir kaza da yaşanıyor.
İnanılmaz keyifli.
Bölgede yetiştirilen peynirler çok özel.
Emine teyzenin oğlu Hüseyin de bir veteriner. Kendisi üniversiteyi okuduktan sonra, veteriner olduktan sonra kendi bölgesine Kargı'ya gelmiş ve bu Çorum Kargı tulum peynirinin üretimine devam etmiş bir veteriner. Bu çok önemli, çok kıymetli bir şey.
Kargı tulum peynirinin en önemli özelliği sadece bu yaylada beslenen hayvanlardan elde edilen çiğ sütten yapılıyor olmasında.
Coğrafi işaretli Çorum Kargı tulum peyniri çiğ inek sütünden, keçi sütünden ya da koyun sütünden yapılmakta. Oh! Kargı Yaylası inanılmaz bir bitki florasına sahip. Bu bitkilerle, bu bitki florasıyla beslenen hayvanların çiğ sütünden aslında bu kargı tulum peyniri yapılıyor. Coğrafi işaretli olduğu için de sadece Kargı bölgesinde beslenen hayvanların sütünden yapılıyor. Evet, evet güzelim, evet annene göndereceğim seni şimdi, tamam mı? Tamam, tamam kızım, tamam, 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 tamam. Hadi anneye, hadi anneye.
Kargı yaylasında yapacağımız peyniri şirdan mayasıyla mayalayacağız.
Şu kaya tuzumuz,
Hı hı.
bu şekerimiz,
Birazcık bölgeye ait nohutlardan.
tabii nohutumuz,
Hepsinden birer bardak.
tabii aynen bu şekilde.
Ölçüsü öyle mi? Bir bardak şeker, bir bardak kaya tuzu, bir bardak nohut ve fasulye.
Bunlar da şirdenimiz.
Oh.
Daha sonra biz bu daha önce yapılan peynir altı suyuyla bunu tamamlıyoruz.
Suyundan. Yine kargı tulum peynirinin, değil mi? O telemesinden çıkan peynir altı suyunu ekliyoruz içerisine. Dolduruyoruz. Kapağını da kapattıktan sonra ne kadar süre bekleyecek?
Bu yaklaşık 15-20 gün en az beklemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bununla beraber bir ay bekletirsek daha iyi olur. Bunun içerisinde fermentasyona uğruyor. Daha sonra biz bunu bir ay sonra süzüyoruz. Bu içindekilerin hiçbiri kalmıyor.
Şirdan mayasının yapılışını da öğrendikten sonra gidiyoruz tulum peynirimizi yapmaya.
Çorum Kargı tulum peynirinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de doğal şirden mayasıyla mayalanması ve içerisine sadece kaya tuzu katılması. Emine teyze ile birlikte sütü sağdık, şaplığı da yedik yüzümüze. Çok da güzel bir şekilde, bu arada sütün aroması, rahiyası çok güzel, rengi çok güzel. Hayvanların bu bitkilerin en güzel yerini yedikleri dönemdeyiz. Dolayısıyla sütümüz de çok güzel. Besin değerinin oldukça yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Şimdi çiğ sütümüzü sağdık. Emine teyze içerisine şirden mayası ekleyecek. Hadi teyzem katalım mayayı da. Oh maşallah. Şifalı olsun, bereketli olsun inşallah.
İnşallah.
Peki Emine teyze, sütümüze ne kadar şirdan mayası katacağız?
Buna bir bardak yeter.
Peynirimizi mayaladık. Şimdi de karma işlemindeyiz. Karma işleminden sonra da oturaklara basacağız. Şimdi Şerife ve Asiye teyzeler var yanımda. Bu karma işlemini neden yapıyoruz?
Karma işlemini özleşsin birbirine diye peynirlerin hepsi. Çünkü yumuşaması lazım hem de oturaklanacak şimdi.
Bir de nemini atıyor değil mi böyle?
Ha, nemini atıyor. Evet, şimdi torbaya da girdiği zaman daha çok nemini atacak. Biraz tuz katacağız şimdi buna. Daha çok şey olacak yani, aroması farklı.
Tuzuyla terleyecek.
Tuzla.
Çuvallarda terledikçe atacak.
Atacağız. Peki içerisine koyduktan sonra oturaklara da tokaçta iyice suyuna.
Evet.
Hava almayacak.
Aslında orada elle yapıyoruz. Burada da makinayla yapıyoruz.
Elle bas. Makineyle yapıyoruz.
Biraz daha hızlandırıyoruz.
Tabii özleşir. Evet.
Karma işlemini yapmaya başlıyoruz.
Hayvanların yedikleri otlar da peynirin yapımını oldukça etkiliyor.
Şu anki otlar daha sulu, daha yeşil. Şu an sütü fazla çıkıyor.
Evet.
Ama rahiyası yüksek çıkar. Eylül aylarında bu otlar sarardığı zaman biraz daha hayvanın sütü azalır ama daha yağlı çıkar.
Daha yağlı çıkar.
İşte biz burada bunu birbirleriyle harman ederek bir örnek peynir oluşturuyoruz.
Bravo, çok güzel. Şimdi tuzunu kattık, harmanladık. Tadına bir bakalım. Köylerde böyle yapılıyor değil mi?
Ay tabii tabii. Bakacaksın. Tamam olmadı. <laughs> Harika.
Harika. İnanılmaz güzel. Çok yağlı ve lezzetli.
Yeme ya.
Harika. Kargı tulum peynirinin karma işlemi bitti. Tuzunu verdik, tuzunu iyice yedirdik. Tadı, rahiyası çok güzel bir hale geldi. Şimdi bu oturakları alacağız. <laughs> Bu çuvallar adı üstünde oturuyor. Oturmaktan geliyor. Birazdan gösteririz. Şimdi bunları çuvala alacağız. Daha sonra da tokaçlarla oturaklara yerleştireceğiz ve basma işlemini yapacağız. Koy Asiye ablam, koy.
Oturaklara konulan peynir terlemeye başlıyor.
Bu terlemeyi komple göreceğiz şu anda.
Oo, çok güzel. Harika.
Buna biz peynirin ağlaması diyoruz.
Ağlaması. Ay, çok harika bir şey. Peynirin kuru maddesini artırmak için bu basma işleminde zaten peynir nemini dışarı atıyor. Bakın göz göze olmuş. Hüseyin de diyor ki bölgeye ait bir ifadeyle peynirin ağlaması. Görüyorsunuz ne kadar fazla uğraş gerektiriyor. Gerçekten oldukça zahmetli ve oldukça da lezzetli. Bu arada Çorum Kargı Tulum peyniri 22 kilo sütten yapılıyor. Yani 22 kilo sütten 1 kilo peynir çıkıyor. Bu işlem oldukça zahmetli ve önemli bir işlem. Peynirin kalitesini belirleyen işlemlerden bir tanesi. Çünkü biz peynirin küflenmesini istemiyoruz. Birazdan da göreceğiz. Peynirin dışı böyle göz göze oldu, ağladı. Bu terleme oldukça kıymetli ve önemli. Peynirin tat, aroma ve rahiyasının gelişiminde. Bir de bu işlem çok zahmetli bir işlem. Olgunlaşma sürecinde kaç kere yapılıyor Emine teyze bu?
5 kere 6 kere değişir. Bu değiştikçe aroması da tadı da kıvamı da güzel olur.
Yani o zaman şimdi yaptık diyelim mesela Mayıs sonundan Eylül, Ekim'e kadar 5-6 kere böyle
Hı. Gelip değiştirir. Her ay her 21-22 günde bir bunun çuvalı değişir.
Zaten
değişiyor.
Değişir.
değiştirin beri dışı şey yapar. Dışında verir.
Değişmesen dışı çok kötü olur, ziyan olur, şey olur, arama olmaz.
Küflen. Emine teyze diyor ki az önce de söyle hadi tekrar et.
Hiç hatayı kabul etmez.
<laughs>
Bir gün hastayım, misafirim geldi veyahut da yarına bırakıverin, hatayı kabul etmez.
Bugün fazla uyuyacağım.
Ha, uyuyacağım.
Bugün yatayım, misafirim geldi, televizyon karşısında oturayım yok.
Sıra geliyor peyniri tokaçlamaya, yani düzeltmeye.
Buradaki amaç da üstünü düzlemek iyice.
Tabii.
Evet, evet. Üstünü düzün. Hava almayacak yani.
Ne kadar güzel düzgün olmuş kadar.
Alttaki taşların yüzeyini bile bu su şey yaptı artık yani.
Evet, deliyor.
Şey, aşındırıyor.
Evet, aşındırıyor. Dümdüzdü onlar. Şimdi artık tırtıklı gibi.
Tırtıklı gibi. Süper.
Yaz ve kışın bir arada yaşandığı Cilo Dağları, zengin bitki örtüsü, endemik türleri ve doğal güzellikleriyle adeta bir tabloyu andırıyor. Gıda mühendisi Nurper Özcan, Hakkari'de bu muhteşem doğanın içinde en doğal haliyle otlu peynir yapmak için kadınlarla bir araya geliyor.
Türkiye'nin ikinci büyük dağı olan 4135 metre rakımlı, tepelerinde, dağlarında dört mevsim karın erimediği Cilo Dağları'ndayız. Anadolu'nun her yerinde olduğu gibi emeğin gerçek sahibi kadınlarla bugün sizlere otlu peynir yapacağız.
Önce peynir yapmak için kadınlar süt sağıyor. Sağılan süt hiç ısıtılmadan keçilerden elde edilen şirdan maya ile mayalanıyor.
Sütlerimizi hiç ısıtmadan koyun sütümüzü sağım sıcaklığında bu güzel teknelere alıp, bakraçları alıp şimdi mayalama işlemi yapacağız.
Mayalanan sütün üzeri kapatılıyor ve beklemeye bırakılıyor. Biz sütümüzün mayalanmasını beklerken hayvanlar da tekrar yaylalarda otlamaya dönüyor.
Alişan Bey, sütümüzü mayaladık. Şimdi mayalanmış telememizi bölgeye ait endemik otlarla çeşitlendireceğiz. Görmüş olduğunuz otlar bu dağlardan kadınlar tarafından toplanan otlardır. Haşlandıktan ve tuzlandıktan sonra peynire katılmaktadır. Sırasıyla gördüğünüz otlar siyabo, sirmo ve mende otlarıdır.
Evet, Nurper Özcan'ın tek tek saydığı otlar mayalanan sütün içine atılıyor.
Koyun sütü oldukça koyu kıvamlı, kuru maddesi yüksek.
Evet, güzel.
Değil mi Güzel teyze? Besin değeri de çok yüksek.
Evet, evet. Hı hı.
Çeşnilendirilen ve yaklaşık 2 dakika bekletilen peynir artık süzülüyor.
İnanılmaz bir rahiyası ve tadı var.
Tülbentlere konulan peynirler el yardımıyla süzülüyor. Hanımlar bu işlemi yavaş yavaş yapıyor. Çünkü onlar sadece peynir altı suyunun çıkmasını, peynirinin yağının içeride kalmasını istiyor.
Tuzlanan peynir daha sonra parçalara ayrılıyor.
Bu bölgede de her yerde olduğu gibi kaya tuzu kullanılmakta.
Bir hafta bekletilen peynirler daha sonra bidonlara yerleştirilip toprağa gömülüyor.
5-6 ay boyunca peynir toprak altında fermentasyon oluyor. Fermentasyon olduğu için de besin değeri çok artıyor.
Aylar sonra toprak altından çıkarılan peynirse işte bu hale geliyor.
Kuru formda bir yapı oluşuyor. Gördüğünüz üzere yağ protein oranı yüksek, kuru maddesi yüksek, bağırsak sağlığı için oldukça faydalı bir peynirdir. Çünkü şirden peynir mayasıyla mayalanmaktadır. Evet. Fermentasyona yardımcı olmakta ve probiyotik değerini de arttırmaktadır. Bizim özümüz olan Hakkari'nin kadim reçetesi olan bu toprak altı peynirini, otlu peynirini yaşatmaya devam edeceğiz.